Geçtiğimiz hafta Davos'ta alınan kararları mercek altına almıştık. Sermayenin krizi aşmak için planladığı neoliberal saldırılara emekçiler de tabii ki sessiz kalmadı. Hem Davos'tan hem de Porto Alegre'den yükseldi yüzde doksan dokuzun sesi. İzliyoruz. Zenginlerin her yıl Davos'ta yapılan Dünya Ekonomik Forumu toplantılarını protesto eden emekçiler hem Davos'tan hem de Brezilya'dan ses verdi. Önce Davos. Londra, New York ve pek çok şehirde eylemler düzenleyen işgal grupları Davos'a da geldi. Forum merkezine yalnızca birkaç yüz metre mesafede Eskimo evlerinde, iglolarda konakladılar. Bu gruplar Davos Forumu'nu antidemokratik yapının bir sembolü olmakla ve bir avuç insanın bir araya gelerek geri kalan milyonlar için karar aldığı bir toplantı olarak nitelendirdiler. Grubun önde gelenlerinden David Roth'a göre eylemin sembolik bir anlamı da bulunuyor. Şöyle diyor Roth, burada gösterilerimizi sürdürmemizin bir anlamı daha var. Tüm dünyaya ve diğer protestocu gruplara şartlar zor olsa da dayanmak gerektiğini gösteriyoruz. Kamp yeri forum merkezindeki güvenlik şeridinin hemen dışında kurulu. Grup içerisinde on altı yaşından yetmişine merdiven dayamış kişilere kadar gösterici görebilmek mümkün. Ursula Koch da türlü fedakarlıklarla Davos'a gelenlerden biri. Şöyle diyor Ursula, buraya geliş biletimi almak için bir şeylerimi satmam gerekti. Bisikletle bir yere kadar geldim. Sonra tramvayla gara gittim. Sonra tren, tekrar otobüs, sonra da yürüyerek. Sonunda buradayım işte. Sıfırın altındaki soğuğa rağmen kimse iglolarda kalmaktan şikayet etmiyor.
Davos de poursuivre leur mouvement. Ils campent dans des igloos installés à quelques centaines de mètres du Forum économique mondial qu'une petite minorité décide pour le reste du monde.
Davos'taki Dünya Ekonomik Forumu Ukraynalı kadın aktivistler Femen'in de eylemlerine sahne oldu. Çıplak protestolarıyla tanınan Femen aktivistleri sadece davetlerin katıldığı bir toplantı sırasında uluslararası C E O'lar ve siyasetçileri dünyadaki yoksulların ihtiyaçlarına dikkat çekmeye çağırdı. Üç Femen aktivisti dondurucu soğukta üzerlerinde sadece pantolonları kalarak sizin yüzünüzden yoksuluz ve Davos'ta Mafya Partisi sloganlarını attılar. Aktivistler Davos'a dünyadaki yoksulların durumuna dikkat çekmek için şu anda bu binanın içindeki zengin insanlar yüzünden yoksul olduğumuzu anlatmak için geldik diyorlar.
Wall Street işgalcileri de Davos'taydı. Yüze yakın protestocu, oy vermek bir şeyi değiştirseydi yasa dışı olurdu pankartını açtı. Davos'ta toplananların yüzde bire dahil olduğunu özellikle vurguladılar. Zirvenin gerçekleştiği binaya doğru yürüyüşe geçen bir grupla polis arasında arbede yaşandı. Polis protestoculara gaz sıktı, yedi kişi gözaltına alındı. Davos'a bir diğer cevap da Latin Amerika kıtasından geldi. Başka bir dünya mümkündür diyerek iki bin bir yılında başlayan Dünya Sosyal Forumu toplantıları bu yılda Brezilya'nın Porto Alegre şehrinde gerçekleştirildi. Ocak iki bin beşte aralarında Eduardo Galeano, Samir Amin, Tarık Ali, Souza Santos, Immanuel Wallerstein gibi on dokuz aydının bir manifesto yayınlayarak destek verdikleri Dünya Sosyal Forumu bu senede gerçekleştirildi. Zaman zaman kan kaybetse de her yıl Davos toplantılarıyla aynı tarihte toplantılar düzenliyorlar. Yine bu yılda Davos'ta aynı tarihte yapılan ve beş gün süren foruma yaklaşık kırk bin kişi katıldı. Forum kapsamında Porto Alegre ve komşusu üç şehirde kapitalist kriz, sosyal ve ekolojik adalet başlığı altında bine yakın aktivite gerçekleştirildi. Programda grup çalışmaları, podyum tartışmaları, konferanslar ve sergiler gerçekleştirildi. Forumun açılışında konuşan Dünya Beslenme Teşkilatı Başkanı, sivil toplumun mücadeleye daha fazla katılımı çağrısı yaptı. Açlığa karşı mücadelenin sadece bir hükümet görevi olmadığını söyledi. Porto Alegre Forumu'na katılanlar, Rio'da Haziran ayında yapılacak Birleşmiş Milletler Çevre Zirvesi Rio yirmiye de bir alternatif program düzenlemek istediler. Rio yirmiye yüzden fazla devletin başbakan ve devlet başkanlarının katılımı bekleniyor. Zirveyi eleştirenler ilk hazırladıkları beyanatta bu toplantının tam bir fiyasko olduğunu belirttiler. Portekizli sosyolog Souza Santos, Porto Alegre'de yaptığı konuşmada Rio yirminin kapitalizmin onaycısı olmaktan öteye geçemeyeceğini, yeşil bir kapitalizmin yoksulların problemlerine, çevre ve insan hakları problemlerine çözüm olamayacağını söyledi. Özellikle bu yıl Sosyal Forum'da Wall Street işgalcileri, Öfkeliler, Arap Baharı ve Şili'deki öğrenci hareketleri gibi protesto eylemlerinin etkisiyle yeni bir ivme kazanıldığı vurgusu yapıldı. Sermayenin temsilcileri Davos'ta kapitalizmi yamamaya çalışırken, Porto Alegre Forumu'ndan neoliberal modelin son krizle birlikte iflas ettiğinin kanıtlandığı ve krizin faturasının emekçilere çıkarılamayacağı kararı alınması önemliydi. Katılımcılar alternatif ekonomik modellerin bulunmasının zorunlu olduğunu, Kapitalist politikaların dünyayı topyekün iflasa sürüklediği üzerinde dururken yeni bir dünya inşasının da zorunlu olduğunu ifade ettiler. Gelecek yıl Kahire'de yapılması planlanan forumdan bu kararlar çıkarken yerkürenin birçok bölgesinde kitleler çoktan sokaklara dökülmüştü bile. Amerika Birleşik Devletleri'nde dahi işgal hareketleri yayılıyor. Keza kıta Avrupa'sında benzer sahneler görülüyor. Yeni bir dünyanın inşası her zamankinden de zaruri. Kapitalizmin neoliberal yıkım politikalarının yol açtığı açlık ve yoksullukların bertaraf edilerek yeni bir dünya inşa etmenin tam da zamanı. Gün bu inşa sürecine omuz verme günüdür. Bu haftalık bizden bu kadar. Size Wall Street eylemlerinin simgesi olmuş bir kliple veda ediyoruz. yüzde doksan dokuzun mücadelesi devam ediyor. Hoşça kalın.
We are the ninety-nine percent. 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 Mic check. Mic check. Mic check. Mic check. Mic check. As we gather together, as we gather together in solidarity to express a feeling, to express a feeling of mass injustice, we must not lose sight, we must not lose sight of what brought us together. We write, we write so that, so that all people, all people who feel wronged by the corporate forces, of the world can know that we are your allies as one people united, united. We are the ninety-nine percent. We are the ninety-nine percent. We are the ninety-nine percent. Mic check, mic check, mic check, mic check, mic check. We acknowledge, we acknowledge the reality that the future, that the future of the human race requires the cooperation, cooperation of its members, that our system, Must protect our rights, our rights. And upon corruption of that system. It is up to the individuals to protect their own rights, protect. And those of their neighbors. And a democratic government derives its just power from the people. But corporations do not seek consent to extract wealth from the people. And we are the ninety-nine percent. We are the ninety-nine percent. We are the ninety-nine percent. And that no true democracy is attainable when the process is determined by economic power. Oh, mic check, mic check, mic check. We come to you. We come to you. At a time when corporations, when corporations which place profit over people, self-interest over justice, and oppression over equality, run our government. Oh, we are the ninety-nine. We are the ninety-nine percent. We are the ninety-nine percent. We have peaceably assembled here. We have peaceably assembled here. As is our right. As is our right. To let these facts be known. To let these facts be known. That we are the ninety-nine percent.